Ay şu çok güzel. Çok güzel de kokusu var bunun. Döküm döküm.
Şef hepimize getirdi sağ olsun.
Kadriye buralarda muzluklar varmış kız. Ay manzara müthiş ha. Muzluklar var. Ay şu güzelliğe baksana kız.
Manzara güzel.
Bura mevki olarak neresi? Neresi ki? Diye bilemedim.
Alanya tarafı burası.
Alanya merkez mi canım bura?
Hayır canım. Türkeş Meydanı yazıyordu.
Hoppa.
Adamlar diyorsun dereye mireye. Baksana. Karpuz ektiler yere.
Taşlı yere değil mi?
Evet, şuraya baksana orada falan. Su geçet ya.
Çok çok çukur bir yer.
Böylekine
Yeri düz değil yani. Çok kötü öyleyken.
ama karpuz böyle yerde yetişir, iyi yetişirmiş. Taşlı tarlayı severmiş.
Ama bayağı büyümüş karpuzlar içinde bakın.
O karpuz değil biraz daha yaprak ya.
Karpuz değil işte şey fidesi. Değil mi?
He.
Büyümüş bayağı.
Şuraya.
İşte doğal köy hayatı. <gasps> İnekler var. Ay. Canlarım görüyorsunuz mu? Bak. Ne güzel yayılıyorlar. Abo. Amanın geçi de var. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Mehmet Kader Alparslan'ın doğal köy hayatına kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Farz edin burası bizim çiftlik. <laughs> Ay. Ara sıra görüyorum ben burada inekleri ya. Çok güzel. Cü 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 cü. Ben de böyle seslenirdim değil mi canlarım? İyi seyirler diliyorum. Kanalıma destekte bulunmayı unutmayın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bol yorumlarınızı bekliyorum. Cü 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 cü. Maşallah maşallah. Daha evin önü dolu dolu. Tavuk dolu. Evin önleri dolu maşallah. Tavuk bolluğu var. Vay. Amanin. Bir de siyah siyahlar hepsi.
Binek yemiş de çekiyor.
He?
Binek yemiş de çekiyor.
He.
İşte bu.
Kanalımıza destekte bulunmayı unutmayın.
İşte evet.
Efendim.
Binek yemiş, binek.
Eğer kanalıma halen abone değilseniz abone olun.
Diken yemiş diyorlar, binek yemiş diyorlar.
Ha, nasıl irelmiş Mehmet böyle?
Ya. İşte o ufak onlar meyve verecek bak.
Oo. Ha, küçükleri meyve veriyor.
Evet, meyve oluyor.
Ha, şurada şurada var.
Evet.
Ama çok tehlikeli bir şey bu.
Ama çok da değerli.
Eline şey oluyor.
Hadi.
Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz? Hakime Yuva'ya. Canım kızıma Hakime Yuva'ya gidiyoruz canlarım.
Köye, köye, köye gidiyoruz, köye. Hakime'nin köye gidiyoruz. Canlar bakın Hakimegil de bu köyden geçiyorlar böyle. Çekti mi Hakime buraları? Bak ne güzel şeyler var. Vay. Abo, ne güzel, gördünüz mü? Köy yolu bura, köy. Kızılot köyü. Kızılot mahallesi. Köy diyorum Mehmet. Köyle mahalle oldu artık değil mi Mehmet Efendi?
Ya sen daha iyi biliyorsun.
Değil mi Mehmet Bey?
Ben daha iyi biliyorum.
Öyle köyle mahalle oldu galiba. Şehir oldu, şehir.
Ya millette şey, muhtar olacak kadınsın kader.
<laughs> Ben muhtar olacağım, muhtar. <laughs> Ay.
Keçiler, keçiler o.
Evet. Ablamız geçi gidiyor bak. Azıcık yavaş yürü Mehmet bakalım yine.
Ya, nasıl düz gidersin öyle?
Abo.
Gidebilir misin?
Amanın.
Nasıl
Tırgızı, tırgızı, tırgızı.
ya bu bizim olur ya.
Ne? Aa, bir de vuruşuyorlar şunlara bak.
Uzun san.
Ne güzeldi değil mi canlarım? Geçiler koyunlar Allah'ım. Pek güzel ya. Aa, geldik Hakime Yuva'ya.
Yine Allah'ın.
Sizleri de getirdim Hakime Yuva'ya. Sizleri de getirdim bak canlarım. Hep birlikte Hakime Yuva'ya geldik. Canım kızım. Hakime Yuva canım kızım, biliyorsunuz değil mi? Ha. Onun kanalına da destek olun canlarım. Canım kızımın kanalına da destek verin. Sizlerle tanıştıran, beni sizlerle tanıştıran Hakime Yuva. Sizler daha iyi biliyorsunuz. Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Diyorum ki ezan okununca geleydiniz diyor.
Hakiş sevenlerimizle birlikte geldim. Yalnız değil, hepimiz birlikte geldik kız.
Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz de ben...
Mehmetleş. Hoş gördük, hoş gördük.
Kaç abonen var senin?
Hoş gördük, 6000.
6000 kişilik yemek yapmadım ki ama.
Şey.
<laughs> Hepimize de yeter o.
Altı bin.
Hepimize de yeter. Bereketi yeter onun.
Hadi buyurun.
Altı.
Hadi girelim. Hadi buyurun bakalım.
6000 değil ki ya. 5200, 5200, 5300 abone.
Hadi buyurun bakalım. Ben evet 5000 kusurdayız da 6000 diyemedim gale.
Hadi gir gari. Kapıyı kapatalım. Hadi gir kapıyı kapatalım.
İnşallah Allah'ım 6000'i göstersin diye.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Canlarım. Allah'ım 6000'i göstersin diye 6000 dedim bak. 5000 kusuruz. 6000 az kaldı. Hadi bakalım.
Allah Allah. Oğlum bana şey atladı.
Çıtırım.
Ne? Sinek bir şey atladı sonra.
Çıtırım. Bak bak benim kıyafetleri kokluyor.
Yok ya.
Görüyorsunuz mu?
Bilmiyorum şey, sinek mi geldi orada ya?
Canlar. Benim kıyafetleri kokluyor.
Sivrisinek.
Çıtır.
İlacını yeni ya. Vay be.
Merhaba.
Ben sanki dışarıda yaptık yani.
Merhaba. Çıtırım. Vay benim kuzum vay.
Şeyden Evet.
Vay.
Ben de özledim ben de. Resmin var şu aleminde.
Pek özledik birbirimizi. Pek pek pek. Gel dedim sarılan bir gel.
Ne sandım canlarım biliyor musun? Anam turşu getirmiş. Sanki bizde turşu yok.
Ha.
Neyse turşu getirmiş.
Olsun canım, boş mu gelin?
Ben bunu şey sandım. Bir ara hani böyle akım olmuştu ya, jalapeno turşusu mu ne?
He, ta Antalyalıları aramaya gittin biliyorum.
Ay evet. O turşudan sandım ya.
Unutulur mu hiç?
Ya ben zaten Migros'a gitmek istiyorum. Ama bizim bu Migros'ta yok. Büyük Migros var ya Normal'da falan.
He.
Hatırlıyor musun? Uzun ekmek almıştık oradan. Baget ekmeği gibi.
Evet. Evet.
Ondan istiyorum.
Ekmek çeşidi çok orada.
Börek çeşidi, kurabiye.
Çok güzel.
Aslında oraya bir gün gidip böyle çok güzel bir çekim yapmak lazım.
Akış güle güle kullan.
Orada.
O gün göstermedin videomda küpen iyice.
Teşekkür ederim. Gösterdim.
Yok iyice netleştirmedin.
Boş ver, nazar mı değsin anne bana?
Öyle.
Hastalıktan kurtulamıyorum zaten.
Doğru söylüyorsun, doğru. Pek güzel Hakime'yi.
İşte mesela jalapeno turşusu almak istiyorum tekrardan oradan 3-5 tane. O uzun ekmeklerden almak istiyorum. Sabah tost yaparız, ne bileyim akşam tost yaparız işten gelince falan. Aslında gitmek istiyorum da işte bir fırsat olmuyor ya.
Evet.
Maaş yatsın bakalım da. Ne zaman yatacak? Ben bu arada işten geldik. Hemen bir evi süpürdüm 2 dakika. Sonra çamaşırlarım vardı. Onları attım.
Hiç boş durmuyorsun sen de maşallah maşallah.
Onları attım. Onlara astım. Tuvaleti bir yıkadım. Ondan sonracığıma da Barış da sağ olsun yardım etti. Ana yemeğimizi fırına sürdük. Fırında pişiyor. Bir yandan da pilavım hazır.
Kuzum.
Çorba yapıyorum şimdi de.
Allah razı olsun, eline koluna sağlık tatlı kuzum. Zaten işten geldi yorgun.
Afiyet olsun.
Bir çorba yapsa yine yeter. Gönüller bir olsun gönüller. Tatlı kuzum. Gerçek diyorum Hakibe. Kameralara oynuyor annem demeyin. <laughs>
Yok ya, o konuda yemek aramadığını biliyorum.
Demem mi değil mi? Hep derim inan ki. Aman kızım şey etme hani zahmet etme yorgunsun. Bir çorba yapsa yine yeter. Vallahi hiç sıkıntı yok. Ay ay.
Bu arada kendi kanalımda göstermedim çünkü daha video çekmedim ama size burada göstereyim, durun.
Evet canlarım, biz cumartesi günü işten geldikten sonra
Işığı yakan var bana der bir de lambayı yakmayın bak.
bir gazla Barış'la beraber akşam yani gece saat 12'ye kadar ev temizledik. Yani ev temizlemekten ziyade sobayı söktük. Niye odaklamıyor bu? Bir değişik oluyor.
Evet bir değişik değil mi kamera?
Odaklıyor geri gidiyor. Odaklıyor geri gidiyor.
Evet evet bir değişik.
Neyse sobamızı söktük. Daha sonra Barış güzelce evi boyadı tertemiz. Barış onu boyarken bu arada sobayı işte söktük, tekrardan sildik, yerleştirdik. Bayağı bir uzun sürdü.
Elinize emeğinize sağlık.
Ondan sonra perdelerimi yıkadım, tertemiz geri taktım. O da yetmezmiş gibi koltuğu yeni makinemle, koltuk yıkama makinemle tekrardan yıkadım.
Sevenlerine çekeceğim Hakime. Niye çekmedin?
Halılarımı yıkadım. Bu halımı yıkadım. Ondan sonra şu koridordaki halılarımı yıkadım ikisini ve mutfaktaki halıyı da yıkadık aynı şekilde. Ondan sonra o yetmezmiş gibi bir de stor perdemi de yıkadım ama kamerada bir değişik görünüyor, bilmiyorum. Balkonda yıkadım onu da. Konudan konuya geçiyorum. Pilavım burada pişiyor. Çorbamı da birazdan kaynar. Bu haşlandıktan sonra blenderdan geçiriyorum bu arada. Anam börek getirmiş sağ olsun. Burada da turşu getirmiş. Neyse konudan konuya geçiyoruz.
Dur bir şey diyeceğim. Kızımın ev turu oldu bu.
Evet.
<laughs> Kızımın ev.
Ondan sonra şey yaptım. Balkonu yıkadım. Balkonu yıkarken o stor perdeyi de yıkadım işte. Şu küçük taburelerimiz vardı. Onları çıkardık balkona. Bu arada bu pas olmuş canlarım. Bu nasıl çıkacak bilmiyorum. Bunu güzelce yıkadım halbuki ama çıkmıyor. Yani rengi artık böyle olmuş. Nasıl diyeyim, su birikmiş. Üstünde de ne vardı gari bilmiyorum. Ondan dolayı onun rengi böyle. Çıtırın tuvaletini balkona çıkardık artık. İçeride kokmaya başladı çünkü. Koku olmaya başladı. Havalar sıcaklaştı. Aha, arka balkonda şöyle yaptık. Sobamızı öyle koyup şu kartonun içinde de soba boruları var. Hepsini iskifledik. Kovalarımızı iskifledik güzelce. Ne? Böyle temizledik. O tarafı da yıkadık. Bu tarafı da yıkadık. Dediğim gibi tertemiz oldu. Ay ay ay, havanın güzelliği canlarım. Fıstık gibi bir hava var. Bahar geldi. Bugün 1 Nisan. Bahar geldi. Benim gönlüme de bahar geldi. Cıvıl cıvıl. Ah ah ah. Şimdi bu çektiğim videoyu kendi kanalıma çekeymişim. Bir tane video olurdu şimdiye. Benim de işte kamerayı açınca çenem durmuyor ki, ne yapayım?
Ay ne güzel ettin Hakime kız. Valla. Evet soframız hazır. Kuzumun eline koluna sağlık. Allah'ım bereketini artırsın inşallah sofralarımızın. Allah'ım olmayanlara da versin.
Ezanımız da okunuyor. Bizlere afiyet olsun. Sizlerin iftarları da sizlere afiyet olsun. Afiyet olsun. <laughs> Ne diyecektim başka? Böyle bir aklım da ezanda bir taraftan. Sizlerin iftar yemekleri de sizlere afiyet olsun.
Vallahi Barış, Barış. Ucu ucuna denk geldi. Hadi bakalım, neyi bekliyorsunuz?
Haydi bakalım biz sofraya oturalım. Soframıza oturalım. Biraz böyle benim dilim dolaştı iyice.
Televizyonu da açmamışsınız.
Hepinize hayırlı akşamlar, iyi geceleriniz olsun.
Barış bak değil mi?
Hoşça kalın. Videomu burada sonlandırayım artık. Biz çayımızı falan içeriz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
Çekiyor mu?